Sizlerle birlikte Bravl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni karakterimiz artık Amber bizim aramızda. Amber efsanevi, ateşle oynamayı çok seviyor. Bu karakterde bir değişiklik var. O değişiklik biliyor musunuz? Mesela Colt'ta böyle basılı tutuyorduk. Basılı diyorum. Vuruyorduk. Mermisi gidiyor. Ama bunda basılı tutmak lazım. Böyle arkadaşlar. Mesafesi size göstereyim, tam oraya kadar. Ultisi ise işte böyle bir atıyor. Buradan bir alev verdiniz yanıyor. Söyleyebilirsiniz bu Amber karakteri. O base'in var ya, o ne kadar kalıyor? Mesela bakın böyle attım. Ben şimdi ona alev vermeyeceğim. Bakın şimdi ne kadar orada kalıyor. Dur buradan bunu çekeyim. Bakın tam buraya attım da iyi gör. Bakın hiçbir alev vermiyor. Hesaplaşmada, hesaplaşma modunda istediğiniz bunu bir yere atıp görebilirsiniz. Ben öldüm. Çıkayım. Kendimi öldürdüm. Şimdi arkadaşlar Amber'ın yıldız gücüsünü size göstermeye çalışacağım. Ama gösterebilmeyeceğim, öyle mi? İnşallah gösteririm. Ben kulet değil. Yok. Aha dur. Ha. Amber bu yıldız gücü Amber'in Amber aynı anda iki tane yakıt birikintisini oluşturabilir. Bu birikintilerden herhangi birinin yanındayken süper özelliği dolar. Bu neymiş? Aksesuarı Amber 3.0 saniyeliğine hızlı koşar ve yere ateş sıvısından töker. Sıvıyı daha sonra aleve dönüştürebilir. Maç başına kullanım 3 hakkı. Böyle bir karakter, aksesuar ve yıldız gücü var arkadaşlar. Ben şimdi bu arkadaşıma bakayım. Amber'i almış mı? Bakayım. Amber'i almamış. Evet. Bu yüzden sizinle birlikte hesaplaşmada bir iki tane maç atacağım.
Hadi başlayalım. Koş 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 koş. İyi mapmiş. Öldünüz lan, öldünüz. Yaşamıyorsunuz ki siz. Allah'ım yaşıyormuş. Ben senden kendi arkadaşıma. Hadi bir daha. Aha öldü. Abi bu beni çok sinirlendiriyor. Onu biz alamadık değil mi? Hayır, biz alamadık. Bundan biraz can toplayalım. Bence vur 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 vur. Öldü öldü öldü. O yaşamıyor yaşamıyor. Hoppa. Allah. Ben bunları alayım da oh oh. Tam 8 tane bunlardan. Aa, can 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 can. Öyle ölüyor. Aa, lan bırak peşimi abiciğim. Ne istiyorsun? Ben gider o yükleri götürür. Ben buraya bir tane bombam yok. Bombanı bir diyorsunuz ki bombayı neden oraya koydun? Hiç ben de bilmiyorum. Hop bibi. Hala bibi. Bye bye. Bak bak bak. Artiste bak artist. Hop. Hello. Allah'ım. Aa, bunu ölmeyeyim ben. Aa. Aa, öldüm. Aa, ölmedim. Benim buraya atayım. Aksesuarım buraya. Hopum. Bence onu da bile öldüremiyorsun ya. Oho. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir oyunumuz da başa çattı. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar ben Among Us, Brawl Stars ve PUBG Mobile Lite'da çıkacağım. Birazdan PUBG Mobile Lite videosu da gelir belki. Bu videomdan sonra. Ay başlamışız. Hadi hadi ben çiçeyim. Uy bence Daryl. Daryl Daryl. Aa. Abo. Noob gibi oynadım lan ben. Yeni 10 kimin oldum. Noob gibi oynadım. Yeni ne seçeyim ne seçeyim ne seçeyim. Canı çok karakter hansı var? El Primo mu? Hayır. Colt. Colt'un canı 3000'di. Aa, 3000'lik can neden seçtim? Ben seçseydim ya. Onun ultisini doldurardım. Oradan daha ne kazanırdım? Can. Kış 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 kış. Lan öldün sen, yaşamıyorsun ki. Ubo. Öldün. Dedim ki öldün abicim. Sınırımız varım. Gidelim gidelim bam bam bam. Bir tane sana bam. Aa, kolsuzum ya ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kolsuzluk zamanı.
Uf. Abav. Adamın nasıl öldü? Kendi de öldü. Helal be kuçuma. Hemen onu ben yok edeyim abiciğim. Pem. Bak bak bak. Bu Pem'e bak. Ha, şimdi canın ciddi. Aa, ölüyorum lan, ben ölüyorum. Lan. Ben öleceğim. Bak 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 bak. Allah. Oo, bunun aksesuarı buymuş. Dur dur dur. Onu öldürelim de. Bak Cini'ye bak, canı az bizden. Lan Cinicik. Çık git. Bırak peşimi. Koş koş koş. Sen onu bırak. Sen onu bırak. Öldü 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 öldü. Bizden ne kadar can toplayabilir ki o? Ama sağ ol lan. Akıllı ya bu. Hay başlayacağım. Ne öldür sen onları bir. Uf. Bak Cini. Beni kızdırıyorsun ha sen. Heh ne? Uuu. Senin abicim öldür artık bu. Öldürsene. Hay. Nasıl yenildik ya ben o Cini'nin. Ne şerri ciniymiş lan bu. Pislik cini. Kanser yaptı ya beni. Arkadaşlar bir şey olmaz. Kupa çıkmadı. Yürü yürü boy yürü. Çık çık. Al sana bırak artık ya. Oo, horos bu bo. Ben oradan bir çık. Lan çıkma çıkma çıkma. Bak bu. Horos bu bo. Selam. <laughs> İnayi. İyi iyi iyi. Bak ay 2-3'te oluyordu desen. Ben bunun taretini ben yok edeyim de ben. Allah yok edemedim. Bak niye gülüyorsun lan, öldüm ki ben. Hadi hadi düşme diyor. Birader bunun canı gitmiyor ki. Abicim can çekti bizde mi gidiyor? Ha. Ulti ulti ulti. Çabuk çabuk çabuk. Dolsana artık ulti.
Bang! Öldü. Ya geliyorum lan. Aa, yok edici. Aha bir bok olmadı. Lan. Kalan canımı da gideyim. Burada ulti doldur. Ben yardım edeyim ben de. Dun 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 dun. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, oha. Bom. Bom. Uf. Ama ben öldürmedim ki. Ben öldürsem var ya. Canım bir dolardı, bir dolardı. Uf. Uf. Öl artık, öl, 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 öl. Bo hadi hadi bo hadi. Aa, canı doldu abicim, canı doldu, canı canı canı. Hayır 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 hayır. Koy onu oraya, koy onu oraya. Bum. Lan. 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1. Hello, hello. Hello, good morning. Allah öldüm. Üf, iyi bak. Üçüncü olduk. Oy, 3 tane görev tamamlamışım. Proyum ya ben. 28 ne geliyor? Ödüller. Ödüller gitsene. Büyük kutu. İnşallah amber. İnşallah. İnşallah. Hayır, çıkamadı. Çıkmadı ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok sağ olun. Kanalıma abone olup like atmayı, zil tuşunu da açmayı unutmayın. Bay bay.